يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Adana Valisi Doktor Süleyman Elban, beraberinde AK Parti Adana Milletvekili Tamer Dağlı, İl Emniyet Müdürü Doğan İnci, İl Jandarma Komutanı Albay Taşkın Keleş ve diğer yetkililerle 15 Temmuz'da şehit olan ikiz polisler Ahmet ve Mehmet Oruç ile polis Yunus Uğur ve Piyade Uzman Çavuş Halit Yaşar Mine'nin kabrini ziyaret etti. Şehit aileleriyle sohbet eden Elban ve beraberindeki heyet dua okuyup mezarlara karanfil bıraktı.
Şehidimiz bir melekti. Benim gözümde bir melekti. Çünkü öyleydi de. Namazında, niyazında, dürüst. Tanısaydınız çok dürüsttü. Üçü de yani Ahmet Mehmet Oruç da kardeşlerdi bunlar. Çok dürüstlerdi. Dedesi, diğer amcası. Öyle işte. Rabbim bir daha göstermesin. Kendi silahlarımızla vuruldu. Allah bırakmasın onları, ne diyeyim.
Bugün devlet ve millet hayatımıza yönelik en alçak saldırılardan biri olan 15 Temmuz darbe girişiminin 6. yıl dönümüdür.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla yayınladığı mesajında, bugünün devlet ve millet hayatına yönelik en alçak saldırılardan biri olan 15 Temmuz darbe girişiminin 6. yıl dönümünü olduğunu anımsattı. Erdoğan, sadece FETÖ'cü hainleri değil, tıpkı diğer terör örgütlerinin mensupları gibi onları da üzerimize salan güçlere cevabımızı geri çekilerek değil, ileri atılarak verdik ifadelerini kullandı.
Cumhuriyetimizi bir asır önce verdiğimiz milli mücadeleyle kurmuştuk. Demokrasimizi 1950'de milletin sandıktan çıkan iradesiyle hayata geçirmiştik. 2002'den itibaren de Türkiye'yi her alanda tarihinin en büyük kalkınma ve yatırım hamlesiyle buluşturmuştuk. Darbe girişiminin yaşandığı 15 Temmuz gecesi Cumhuriyetimize, demokrasimize ve tüm bu kazanımlarımıza canımız pahasına sahip çıktık. Tek yürek ve tek bilek olarak darbecilere karşı yürüttüğümüz destansı direnişle dosta ve düşmana Türkiye'nin asla esir edilemeyeceğini, Türk milletine asla diz çöktürülemeyeceğini gösterdik. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, "Dün olduğu gibi bugün de işgalcilerden, darbecilerden, terör örgütlerinden ve destekçilerinden yargı önünde hesap soracağız. Kirli emelleriyle birlikte tümüyle bertaraf edeceğiz" ifadelerini kullandı.
Uğruna. Çünkü içimizde var. Destanlar yazmak o nazlı hilal uğruna. Bak, nasıl da çiçekler açmış, buğdaylar uzamış yine bir Temmuz sabahında uğruna canlarını verdikleri topraklarda. Birlikte gideceğimiz yolumuz var daha. Yeni Ömer Halis Demirler, Erenler, Ayşeler, Yiğitler uğruna. Hayallerimiz, umutlarımız, geleceğimiz uğruna. Demokrasi, istikbal uğruna. Milli irade uğruna. Bu cennet vatana feda diye kapıdan çıkıp şehadete erenlerin anısı uğruna saygıyla.
Hiçbirinin ne kendilerinin ne de efendilerinin bu devletle ve bu milletle baş edecek güçleri yoktur. Bu millet tarihindeki en güçlü afet mücadelesini bile 15 Temmuz'dan sonra birlik ve beraberlik içinde vermiştir.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde düzenlenen programda konuştu. Soylu, "Açık açık söylüyorum, 15 Temmuz mücadelesinin galibi biziz" dedi.
15 Temmuz'un galibi çökmeyen, sabreden analarımızdır. 15 Temmuz'un galibi şehit evlatlarıdır, şehit aileleridir.
15 Temmuz'un galibi gelecek nesillerde sadece 780 bin kilometre kareye değil, etrafımızdaki coğrafyaya barış getirecek gelecek nesillerimizdir.
Alanımızı teşrif etmiştir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri kapsamında Türkiye Büyük Millet Meclisi 15 Temmuz Şehitler Anıtı'nda düzenlenen anma programında konuştu. Şentop, 15 Temmuz'da şehadete yükselen vatan evlatlarının asli makamı her faninin gıpta edeceği ölçüde yücedir dedi.
Şehadetleriyle yolumuzun işaret taşları, istikbalimizin rehberleri olmak mevkiine yükselmiş bütün vatan evlatlarını mukaddes bir emanet olarak zihinlere ve gönüllere nakşeden aziz milletimizi şehitlerimizin şuurundan ve imanından ayırmasın.
Bolu Valisi Erkan Kılıç, Kurban Bayramı tatilinden dönen sürücülere tatil kurallarına uymaları konusunda uyarılarda bulundu. Kılıç, gazetecilere yaptığı açıklamada bayram tatili uzun olunca vatandaşların kendi programlarına göre yavaş yavaş İstanbul ve Ankara gibi büyük şehirlere dönmeye başladığını söyledi.
Biz de trafiği takip ediyoruz. Yine işte bayramın başlangıcında olduğu gibi trafik tedbirleri aynı şekilde devam ediyor. Önemli noktalarda emniyet ve jandarma personelimiz gene tedbirleri almış. Vatandaşlarımızı tekrar hız konusunda uyarıyorlar, kemer takma konusunda uyarıyorlar. Bu bayramda biliyorsunuz bizim mottomuz bayramınız kemerli olsun şeklindeydi. Buna sürücülerimizin uymasını biz istiyoruz.
Darbe girişiminin kilit noktalarından biri o dönemki adı Boğaziçi Köprüsü olan 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ydü. Köprünün hemen yanı başına şehitler için yapılan anıtsa bugün adeta ziyaretçi akınına uğruyor.
15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün Anadolu yakası girişinde bulunan 15 Temmuz Şehitler Makamı ve Hafıza 15 Temmuz Müzesi, Fethullahçı terör örgütünün darbe girişiminin 6. yılında en yoğun günlerden birini yaşıyor.
Vatandaşlar içinde 251 şehidin adının yer aldığı ve 24 saat sela okunan 15 Temmuz Şehitler Makamı'nı sabah erken saatlerden itibaren ziyaret etmeye başladı.
Darbe girişiminde Elazığ'da. Elazığ kökenli olduğum için darbe günü Elazığ'daydım. Bir sonraki gün Fransa'ya geçtim. O gün tabii ki her Türk insanı gibi bizim de içimiz yandı yani. O öyle bir şey olmayacağını yani düşünmediğimiz için öyle bir şeyin olacağını hiç insan tahmin edemiyor. Ama işin boyutunu gördükçe haberlerde tabii ki insan üzülüyor.
Fethullahçı terör örgütünün 15 Temmuz darbe teşebbüsü sırasında darbeci General Semih Terzi'yi vurarak girişimi engelleyen isimlerin başında gelen şehit Astsubay Kıdemli Başçavuş Ömer Halis Demir'in Niğde'deki kabrine ziyaret sürüyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Tenzilul kitabi minallahil aziz. Esselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Topyekün askerdik 15 Temmuz'da. Unutma o günü, anla ve tanı.
Kilis'te 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla etkinlik düzenlendi. Kilis'te şehitlikte düzenlenen törende saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından şehitler için Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Bundan 6 yıl önce hain bir teşebbüs sonucu şehit olan şehitlerimizi, gazi olan gazilerimizi anma törenindeyiz.
Kapadokya'da sıcak hava balonları 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Türk bayrağı ve pankartlarla havalandı. Sabah erken saatlerde Nevşehir merkeze bağlı Göreme Beldesi ve Avanos ilçesi Başbağı mevkiine gelen balonlara Türk bayrağı ve pankartlar asıldı.
Tamam, taksiye bindi şimdi.